Oo, golem geldi bir de. Bu ne? Protector, Prodigy, Star Guardian. Ay, Türkçe çevirecektik oyunu. Neyse. Ne var bizde? Yıldız Prodigy var. Protector var. O direkt yıldız oynarız ya. Yıldız muhafızı oynanır buradan. Güzel. Oh. Yasuo'yla başlamak da iyi. Ama yani şu an bizdekilerden hiçbiri yok ki burada. Soul Fighter'larda kim var ya? Onlara da bir bakacağım. Aslında hiç alakalı değil yani. Dümdüz bizim yıldız oynamamız lazım. Oha, bonusları %12 artırıyor bir amblem. Bir amblem daha bulursak %24 alıyoruz bonusları. Çok fazla. Yıldız'da Jinx'e Guinsoo da gidiyor. Protector Sorcerer. Gel bakayım. Hiçbir işimize yaramıyor ya. Oyun sesi gelmiyor zaten şu an. Oyun sesini de verelim. Dahası da mı olur? Oha, bir tane 4 cost şampiyonu direkt ikiletiyor. Bu da enteresan. Ya biz kesin yıldız oynayacağız değil mi? Yıldız değişmeyecek. Ha, oh bu da çok iyi. Abi yani sanırım Upward Mobility olacak burası ya. Kalan eklentileri de seçmek isterim. Aa, Uğur'un eklentisi geldi. Tamam. Uğur burada. Uğur'un eklentisini oynuyoruz yani. Ne yapacağız? Başka hiçbir şey oynayamayız şu an. Aha, bir tane daha bir şey koyalım hadi. Kesin Guinsoo yapacak mıyız? Yapacağız. Meyveyi de versek iyiydi. Oyun sesi var mı? Tamam, okey, süper. Benim bozdum sesi de neyse. Şöyle yapalım ya bir dakika. Sesi geri düzelteyim ben. Heh, tamam. Şu an daha ayarlı olması lazım. Okey, burayı döveriz ya. Bunlardan yana sıkıntı yok. 6 level'a da basacağım hatta direkt meyveyi verip. Olur olur Mustafa olur. Eklersin beni, oynarız. Abi ha. Yıldız muhafızı lazım diyecektim. Geldi bir tane. Yasuo'yu şöyle atalım. Üçüncü düelist. Ya hiçbiri de bir işe yaramıyor ki kardeşim ya. Ama şöyle yaparsak bir sonraki tur level alıyoruz. Şimdilik Kayle'ı atacağım. Oha, böyle bir meyve mi varmış? 50 kere saldırmak 3 altın veriyor. Bu stackleniyor mu peki turlar arasında? Çünkü Kayle'a ulaşana kadar bu bayağı atak yapar. Tur başına 10 falan yapabilir. Ben müziği de değiştireceğim. Telif yemeyelim. Şunu merak ettim ama. Sonuç bu Kayle'ı bir de ikilesek çok güzel olur ya. 4 düeliste çıkıp ya full düeliste atak yaptırmaya çalışabiliriz. Syndra, Xayah, Ahri falan lazım. Verdim tatlı müziklerime. Prodigy önemli ya. Güzel mana veriyor. Aha. Gel bakayım. Çok güzel geldi ya bu. Ahri ne veriyor? Kesledikten sonra 4 saniye içinde, pardon 2 saniye içinde 4 mana veriyor. Şimdi Rell'e paslayacağız burayı. Ya Juggernaut oynamaya gerek yok. Senna atılabilir onun yerine Soul Fighter açmak için. Stratejist işimize yaramıyor. Heavyweight işimize yaramıyor. Yani genel olarak yaramıyorlar. Bakayım ya şu kaç kere atak yapacak, çok merak ettim. Aa, biz Duelist'i kimle kapadık? Hiç açmamışız ki. Olsun. Yani şu böyle her 50 gold, 50 atakta 3 gold verecekse biz yürürüz buradan. 28, 30 kere yaptı zaten. Hatta 31, 32, 33 gelmedi. 18 atak kaldı ya. 2 tura bedava 3 gold alıyoruz ya. Meyve de değişiyor. Güzel. Falan diye böyle çıldırmamız lazım ya. Şu Zac'in eklentisi inanılmaz güzel bir eklenti değil mi? Şimdi çoğunlukla Yıldız Muhafızı'nda AP karakterler var. Yıldız Muhafızı gördüğüm herkese tıklayacağım ya. Syndra var. Janna var. Janna yıldız mıydı? Janna yıldız değildi. Janna kristaldi. Neyse mana çekelim bir tane. Çekemedik. Bunu alacağız. Lux da Soul Fighter olmalı. Aynen. Sorcerer hem de. Senna yerine girer direkt. Şimdi bir saniye. 2 cost Xayah var. 3 cost Neeko var. Ya Lulu'yu oynasak mı acaba? Lulu da tuhaf bir karakter. Yani ama ha meyve gidecek o zaman. Meyveyi götürmeyelim dur. Meyve kalsın. Tamam, şu an böyle duracağız. Bununla verelim şimdilik. Neeko'yu koyduk en son. Jinx var burada. Poppy var. Bir de Seraphine var. Bir şey fazla ama. Bir sürü şey fazla hatta. Tamam. Prodigy Seraphine'den açacağız. Ha, 50 oldu mu? 4 tane vur lan şuna. Vallahi vurdu. Bir tane duelist açsak mı acaba Udyr'le diye düşünüyorum Yasuo yerine. Udyr bulmamız lazım tabii onun için. Hatta 24, 24, 20 gold'umuz falan olsa 3, 4. 7 level'a basabiliriz belki. Ucundan basabiliriz, emin değilim. 3, 4. Aynen ucundan basabiliyoruz. Daha yapamayacağız. Yapamayacağız çünkü ha bunu da satsak yapıyoruz aslında ya. Yapsak mı? Yani hiçbir şey koyamayacağız ki. Sadece 24 gold'a çıkabiliyoruz. Yok. Bu tür level basmanın hiçbir anlamı yok. Protector, koruyucu. Ha, full kalkan veriyor. Okey. Şimdi bu bir 50 gold daha verebilir mi bize? Verebilir. Oyunculara karşı da demiyor ya. Golemlerde falan da oynayabiliriz bunu. Hiç bakmadım bu arada yıldız muhafızı başka var mı diye de. 16-17 güzel. Güzel güzel. Udyr bulsak Yasuo yerine çok güzel olacak. Direkt duelisti de açacak bize. Sanki bu maç iyi bir şeyler çıkar gibi hissettiriyor ya. Aha Rel 2.
Tanktır. Güzel. Şunu da basalım. Hatta şöyle yapabiliriz. Attack Caster, Magic Tank. Al hadi Magic Tank ol ya. Bakayım ne çıkacak. Armor ve büyü direnci kazanıyor level başına. AP'den shield alıyor. A taunt atıyor ya. Attığı taunt başına da maksimum can alıyor. Rammus'u hiç denememiştim. Buna da gerek yok. Artık Kayle'ı yollama zamanı geliyor sanki. Garen eklentisi çok OP. Evet ya. Garen eklentisini oynadım ben. Aha. Bu oynanır gibi duruyor sanki. Kayle'ı sallasak mı peki? Ya aynı eşyaları Ryze'a versek Ryze çok daha iyi iş yapar şu anda. 3 gold'un daha peşine düşmeyelim ya. O kadar da değil yani. Sallayalım gitsin. Ha, onu veremedik. Neyse şimdi şöyle yapalım. Var var, bozuk komp var. Ya bozuk eklentiler var daha çok aslında komplardan ziyade. Çok bozuk eklentiler var hem de. Ryze'ın attığı skill'e bak. Bu ne abi? Ha, bu biraz tankmış ama. Bakayım bu herifi dövemeyebiliriz. Mundo da bela bir şey. Bir de bunlar shield alıyor sürekli. Ya Ryze'a bir baş melek falan çok iyi olurmuş. Neyse burayı kaybedeceğiz. Nasıl kaybettik bilmiyorum ama Mundo 2'den muhtemelen. Uf. Direkt level'a gidip Pandora ile herhangi bir şey üçleyebiliriz ya. Aa, sen ne diyorsun? Bu ne? Ha. Seraphim'e döndürelim mi bunu ya? <laughs> Döndürelim o zaman. Abi yani Zyra'yı oynayamam şu anda. Hiçbir alta yaramıyor çünkü. Onun yerine level'a gitmek lazım. Bir de şu ikisi fazla. Bu ikisi yerine yani Star Guardian bulmak lazım. Ha şöyle. Şöyle aynen. Bunlar kalsın. Meyveyi verecektik. Meyve kaldı neyse yetişmedi. Bak Yasuo güçlü ya genel olarak. Soul Fighter yapmış hatta Yasuo'yu. Bunu öldürebileceğiz mi lan biz? Zor gibi duruyor. Neyse lüksümüz var ya. Zyra'yı döndürebileceğiz. Bir tane Seraphim'e bakar maç şu anda. Gerçekten bir tane Seraphim'e bakar. 5 cost bir Seraphim çevirirsek eğer yok ederiz. Onof hoş geldin. Abi evet yeni seti bekledim. Ya biraz işlerim vardı. Avrupa vatandaşlığı kovalamak gibi.
Ne bu? Ahri. Bu ne? Gwen. Yaramaz. Karma sanki bundan daha iyi olur gibi ya. Mentor Executioner. Mentor slotunu da iyi orada boşuna. Üstüne Karma bir de Sorcerer açıyor. Onu satmasam iyiydi ama. 4 cost döndürdük burada. Poppy alırdık. Neyse, sıkıntı yok. Bizim Bastion, oynayabileceğimiz bir Bastion var mı? Yok. Yine ulan bununla bunun ne farkı var? Bu ne? Bunda bir şeyler çıktı. Meyveler özellik veriyorsun böyle. Şey gibi, anomaliler gibi. 3 seçenekten birini seçip karakterlere özellik veriyorsun. Ya Avrupa vatandaşı oldum. Evet. Bir o işler vardı. Zaten hani bir hafta 10 gün kadar bir yurt dışında olmam gerekecekti. Yayın açamayacaktım geçen sette. Üstüne bir de ekstradan kendi mesaili spikerlik işlerim geldi. Hani bir hafta 10 günde onun şeyleri olacaktı. Yine yayın açamayacaktım. Öyle olunca hani komple dedim bu dönem ben hem iş halletmeye hem tatile ayırayım. Set 15 ile birlikte rutinden devam ederim. Set 14'te zaten hani bir miktar içerik ürettim. Ama kendim de Elmas 1'e kadar kastım mesela. Master'a çıkma fırsatım olmadı. Oynayamadım oyunu o kadar. Sanırım onu da bu hafta toparlayacağım. Elmas 1'e getirdim çünkü. Çok bir şey kalmadı artık. Of, şunu alabilsek ne güzel olurmuş ya ama kalmaz. Neyse biz Jinx çalacağız oradan yapabilirsek. Çok da güzel olur açıkçası. Bırakın o Jinx'i. Kimse bak yıldız oynamıyor abi yani. Hani hiç işiniz olmaz yıldızla. Jinx'e gidecek ama ya. Benim ben ağzına gireyim. Neyse. Gargoyle yaparız. Bu Rambus'a eşya vermeli mi ya? Abi hiç işe yaramıyorsunuz ya. Bir dakika, bunun bir pasifi var abi. Lucador. Yo, The Champ. Ha, oralar şeye yarıyormuş. Okey. Alacağın hasarı engelliyor. Çok bir olayı yok gibi duruyor ya. Hala niye biz yokluktan rel oynuyoruz ki bir tane daha? Bu derecede de değil ya. Bu bir Protector veriyor mu? Yok, Juggernaut veriyor. Bunlar da işe yaramıyor ki. Level gitmemiz lazım ama o kadar yıldız atmadı ki oyun. Saçma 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 şeyler oynamak zorunda kalıyoruz bu yüzden. Şuradan bir tane Poppy bulalım bari. Jinx'i alsak çok iyiydi ya. Pandora evet büyük trollüyor. Ya Ahri'yi üçleyebiliriz bu arada. Hani çok da büyük trollemiyor da. Karma çok güçlü ya. Harbi aşırı güçlü. Ya bir de millet 6 level abi. Biz 8 level'a geleceğiz. XP almaya devam ediyoruz kenarda. Hadi Seraphim. Hadi Seraphim. Buradasın. Sen kimsin ya? Ha. Bu kadar yaramaz. Bu da yaramaz. Hay Allah. Aa, burada bir şey diyeceğim. Gold'a gidilip bir şey daha oynanır ya. Hatta Executioner değil. Seni bir verelim önce de. Güzel.
Böyle yapacağız. Ha, AFK'ya mı denk geldik? Bu adam vermemiş meyveyi. Bu arada yakmamız yok. Hala bir yakma eksiği var. Yakma oynamamız lazım aslında. Ayrı daha mı çok vurmuş? Ahri evet daha çok vuruyor. Eşyaları Ahri'ye paslayabiliriz de ben Jinx bekliyorum ya. Guinsoo'yla bir Jinx çözersek bayağı fark ettirecek. Bu güzel bir meyve. Bu da güzel. Meyvelerin de bu arada prizmatiği falan var. Üstünde böyle altıgen gibi bir şey çıkıyor ya. O sanırım best meyvelerden bir tanesi demek. Playtest'te dikkat etmemiştim ben ona. Şu an ilk defa görüyorum. Aha, yıldız muhafızı çok güzel. Lee Sin yani hem Executioner hem Juggernaut hem Duelist olabiliyor ama şu an hiçbiri yok ki bize. Hiçbiri de lazım değil. Mesela Jinx Sniper. Seni döndürelim. En azından Poppy 2 olursa Poppy 2'leriz. Çünkü Poppy de can azaldığında ekstradan can veriyor. Mighty Mac işe yaramaz. Bunlar da işe yaramaz. Daha kurtlardayız tabii biz. O tarafı çok iyi bu işin. Hah, yakma da geldi, güzel. Neeko. Aha. Geldi bizimki. Geldi bizimki. Bunu mecburi böyle yapacağız. Bir dakika şimdi. Önce şunu verelim. Bunu bilmiyorum ya. Mana regen. Ya mana regen de çok olmayacak ki. Neyse. Okey. 4 cost, 4 cost, 4 cost. Bir 4 cost daha çevirsek Poppy'yi ikileriz sanki. 8 Star Guardian olduk. Jinx yok. Jinx'i de koyarsak 9 olacağız. Aa, prizmatik için 20.000 mana harca diye bir şey var. 20.000 mana harcadığımızda prizmatik mi oluyoruz biz? Nasıl oluyor? Harcanır la 20.000 mana. Daha 85 canımız var. Oha, bir dakika, karşılaşma çok acayip bir yere gidiyor. Ne vurdu lan o? Bu ne yapmış bu ya? Amblem mi veriyor? En ufak fikrim yok. Ya eklenti prizmatik hale geliyor. Normalde 7'de sanırım şey oluyordu bu. O ne? Aha, Poppy de ikilendi. Çok güzel. Tam bunu istemiştik. Daha iyi gelemezdi şu an. AD'ye gerek yok. Buna da gerek yok. Bence şu olabilir ya. Muhakkak bir tanesi örtüşüyor çünkü. Aha. Bu da çok güzel. Şu yüzden çok güzel. %40'a düştüğünde canları Poppy %27 can dolduruyor. Ama bence bu daha iyi ya. Muhakkak ortak bir şey vardır çünkü. Aha. Abi sen ne diyorsun? What are you saying hocam? Tam kalanı full level'a vereceğiz. Ahri 3'ü saldım ben artık. Seraphine varken Ahri 3'ü zorlamaya gerek yok. Rell'i de yolladık. Gold dursun şimdilik. Garip bir şey çıkacak ortaya. Bunlar yalnız bu taraftan kalabalık oynuyor. Seraphine'e dikkat etmek lazım.
Hop, gülleyi saldı. Fena atak speed'i var ya. Ya şunun meyvesini yenilememiz lazım ama bu meyve çok iyi bir meyve değil. Şunu tekrar kullanıp bu meyveyi söküp bir tur daha geri verebiliyoruz. Yani bu bence best meyve değil kesinlikle. Bu arada 3825 mana harcamışız. Daha fazla mana doldurabilmemiz lazım. 3 Prodigy'miz var. Acaba Star Guardian'dan düşüp Prodigy mi oynamalı burada? Daha hızlı mana doldurabilmek için. Olmaz. Abi de Seraphim en kalabalık yere atıyor abi. Çok iyi. 5K mana harcadık. Dayanın lan biraz. 5225. Neyse bu adamın 93 canı var hala ya. Abi yayında bende her şey normal gözüküyor ama Kick'te mi sıkıntı oldu acaba? Herhalde bir anlık gitti geldi Kick'te ya. Şeyde çünkü OBS'te bende her şey normal gözüküyor. Yakmamız var artık. Mana lazım bize ya. Yone'yi bırakmaz değil mi? Bırakmadı. Abi manayı alacağız ya. Ne kadar çok mana o kadar iyi şu anda. Burada acaba Guinsoo mu kalsa? Bu hala çok kötü bir meyve. Bu yine güzel de. Aha, sen iyisin. Prodigy geldi. Şu an oynanılabilir galiba ya 4 Prodigy. Hatta 5 Prodigy'ye kadar çıkabiliriz. Mi? Deneyelim hemen. Vallahi çıkabiliyoruz. Bir kalsın böyle. Çünkü daha fazla mana doldurabilecek miyiz acaba Prodigy sayesinde? Ha bu Hextech etkisi veriyor ama ekstra mana doldurma becerisini de çok arttırmıyor ya. Aynen. Muhtemelen şeyler daha iyi. 9 yıldız muhafızı daha iyi. Bu adam bizi dövebilir. Yok, dövemedi. Dövdü. Ha. Abi zaten şu an doldurmuyormuş ki, bir turu boşuna yedik. Allah kahretsin, ben gene gözüküyor diye şey zannettim burada da yok, 9 oynamamız lazım zaten. Şu an prizmatiği hiç doldurmadı. Bir turu boşuna yedik. Öf ya, iyi bir şey yapalım derken götümüzde patladı. Hiç sevmiyorum böyle <laughs> alınca. Gidin. Prodigy görmek istemiyorum şu anda. Kıçımın prodigy'leri sizi. 40 gold, 2 gold lazım. Birini az çevirsek, Bastion oynasak. Winler miyiz? Winleriz ya kesin. Bir oynanılabilirdi açıkçası. Winlersek de bir 3 ghost çeviririz. En azından Neeko'yu falan ikileyelim. Şu an Poppy 2 güzel.
Tamam, saymaya devam ediyor. Ya o turu yemesek iyiydi ya. O biz biraz üzdü beni. Neyse, belki şeyi sayıyordur. I93 canlıyı da dövdük. 82'ye düşmüş o. Bir tur daha dayak yemiş. 3 cost bir şey almayı unuttum ama. Önemli değil. Çok önemli değil. 4 cost Jinx ikileyebiliriz. Valla çok aramayıp 5 costları Pandora'ya koyup level'a gidip 10 level'a çıkmayı deneyebiliriz 10 Star Guardian için. Ama bu ne yapıyor bilmiyorum. Yani bu turu da sayıyor bu arada. İnşallah yetiştirebiliriz ya. Yani nasıl yetiştireceğimizi bilmiyorum daha ama umarım yetiştirebiliriz. Bir Shojin geldi, güzel. Shojin'i ver abi direkt. Okey, ben buna varım hocam yani. Shojin, baş melek, yakma. Guinsoo, kılıç. Dev katili. Belki yakmayı Jinx'e dev katilini buraya paslamak daha doğru olabilirdi. Savaşların uzun sürmesi bizim işimize geliyor. Bu 120-120 iyi mana dolduruyor. Jinx'i de ikileyemedik ama ikilenir ya. Elendi bu. 5 costa taşıyıcı kim var? Abi farklı karakterler var. Yone var, Zyra var. Lee Sin tam taşıyıcı diyemem ya. Lee Sin biraz ortaya karışık bir şey, değişik bir şey yani. Tanklardan Braum var. Nice Seraphine, güzel. Bunu sen amblem verdiğine emin misin Mustafa? Bir de yetişmeyecek abi ya. Çok az dolduruyoruz yani. 20 bin mana çok fazla. Bunu nasıl dolduralım ki yani? Şöyle falan yapmam lazım. Benim full Star Guardian oynamam lazım. Öyle söylemişler tanıtımda. Ha okey. Ha 9-10'un bir anlamı yok o zaman yani. Ha 9 olmuş, ha 10 olmuş. Buradan sonra her şeyi %12 daha arttırıyor olması. Statlar ne ki burada yani şu an hani emin de değilim. 10K. Botla oynadık. Kimin botuyla oynadık acaba? Bu adamı demin biz yenilmemiş miydik? Enteresan. 60 gold çok fazla. Bunda niye? Ha. Abi sana daha iyi bir şey bulalım ya. Daha iyi bir meyve bulalım. Ha? Aa, bu da olur. Bu da... <laughs> Ulan eşyalı mı geliyor? Bu ne? Oha! Eşyalı geliyor. İnanılmaz abi. Olaya bak.
Auto win oluyormuş prizmatik yapınca. Şu anda da auto win gibi bence board ya. Çift Seraphine bir de çift mana sayıyorsa ikisinden de yaşadık. Ben Samira tutayım ya. Allah içimizden geçti herif. Niye böyle oldu ya? Auto win değilmiş. Ha bir dakika. İkisinin hasarını birlikte mi sayıyor bu? Ne yapıyor? Anlayamadım ben bunu. Hocam Seraphine'i alabilir miyim rica etsem? Yani lök diye Seraphine mi alacak? Sen var ya. Sen var ya. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Bu kadar titan ihtiyacın nereden olabilir yani? Ha 5. Prodigy. Yo, bunda da Seraphine. Evet 5. Prodigy. Tamam. Neyse Seraphine'i ikiledik, bir sıkıntı yok. Bunu da attık buraya. Ha, artık bu 2 yıldız oldu. Bunların ikisinin hasarını birlikte mi sayıyor acaba? Orayı çözemedim bir. 52 can çok fazla ya. Şöyle yapalım abi. Çaprazdan oynasın mümkün olduğunca. Protector açık. Jinx falan mı ikilesek Neeko? Şu an onlar yapılabilir, evet daha mantıklı. Üçlemektense Jinx ve Neeko daha mantıklı. Hatta bunları direkt satıp 10 level'a da zorlayabiliriz. Bilemiyorum. Ya bunu doldurabilecek miyiz ondan emin olamadım. Bir Seraphine yan yana skill atıyor. Oh. <laughs> Atom bombası attılar. <laughs> O ne? At bir daha kızım. At bir daha kızım. Onu da saydım acaba mana olarak? Çünkü 120 manası var. Bayağı da şey mana dolduruyor yani. 14K'ya geldik. Nasıl ikiledik ama Jinx'i? Şimdi biri bir şey üçlüyor mu? Bu adamda da var. Bu adam 5 cost kim bakıyor? Gwen bakıyor. Gwen ikileyecek. Ha, okey. Sen bir şey üçlüyor musun? Leona var sende düz. Yok bir şey yok. Okey, sıkıntı değil. Tamam böyle devam edeceğiz ya. Döndürecekler. Bu turda hiçbir şey yapmaya gerek yok. Gold'u tutalım. Zaten bir 4 XP buradan gelecek. Bir de buradan gelecek. Yalnız bu Yone 2 tek atmaz inşallah ya. Şeylere yani. Kim ne yapıyor bilmediğimden. Oh. Oh, işimizden geçti herif. Bu ne yapmış abi? Nasıl bu kadar güçlü bir adam? 8 Soul Fighter. Maximum Soul Power. Ha, okey. Abi bu adam için kesin şey yapmamız lazım o zaman. Şunu kesin yapmamız lazım. Yerde şey olmayan yok değil mi? Yok, herkes. Aynen herkes. Bir şekilde Samira sıkıntı gibi. Ya 8 olduğu için sıkıntı o. Bunu alalım bulunsun. Poppy ne yapıyor lan? 20 yıl sürdü ulti atması. Çevirmeye tutuldu. Kalan şeyleri unuttu. Sen lazımsın. Jinx ikilendi. Güzel. Normalde bunu Neeko'ya vermem lazım. Ama Neeko 1.
Dance Master. Ne bakayım. Yani hiçbir alta yaramayacaksın ama. Şöyle yapalım ya. Ben Juggernaut'ları tutayım, ne olur ne olmaz. Gene bu herif geliyor. Abi bu çok güçlü ya. Şu Yone çok güçlü. Burada hasara bak. İyisini atıp duruyor oyunda. Niko yok mu oğlum bir tane? Düzünden. Ha, sniper. Aslında bunu da oynamak güzel olur. Jinx'e bir şey açarız ama. Anladım. Anlamaya devam ediyorum. Braum girilebilir. Evet, Braum girilebilir, haklısın. Syndra'nın ne işi var burada ya? Yok abi, adamlar fena dövüyor ya. İkisi de çok fena dövüyor bizi. Yetişmiyor yani. Bir tur kazanmamız lazım ama o bir turu kazanabilecek miyiz bilmiyorum. Allah'ım bir Braum be. Bir tane lan. Aa, tam gerçekten olması gereken şeydi bu. Abi yok. Herif gereksiz güçlü ya. NT ya. O kaçırdığımız bir tur var ya. Alamadık hani. O bir turdan oluyor bunların hepsi. Ya yalandan burayı da versek ne ala ama çok zor gibi duruyor. İmkansız ya. Yok, GG. Yakındı, çok yakındı. Adamlar da yani hayvan gibi yapmış ha. Bu şeyi açmış çünkü. Battle Academy'yi açmış, maxlamış. Leona'sı 3 bir de. Bu da Soul Fighter'a maxlamış. Hayvan gibi bir Yone'si var. Ölmüyor herif.